Evet herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamer T R. Bugün sizlerle e, ma, e, nasıl yapılırın ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü yapacağımız şey arkadaşlar, e, nasıl Minecraft Hamachi ile kısa yoldan server kurulur arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kaç gündür video çekmiyorum. Bayağı bir hata sorunumuz var. Ama artık söz verdim arkadaşlar. Her gün bir video çekeceğim. Biz artık oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada benim adım Mert. Bilmeyenler için sordum. Çünkü oyunda bazı başka adlar kullanıyorum. Şimdi benim adım Mert. Adımı da Pro Gamer T R olarak değiştirdim. Artık Andy gibi bir şeyler kullanmayacağım. Resimlerimi de değiştirdim. Neyse ben gevezelik yapmayayım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci size lazım olan şey zaten Hamachi. Bakın bu gördüğünüz Hamachi. Bu Hamachi'yi size linkini vereceğim açıklamada. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar ve kuruyorsunuz. Ondan sonra Minecraft Server bir yedi iki ya da başka bir sürüm indirebilirsiniz. Ben bir yedi iki kullanıyorum. Kasmıyor diye. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da indiriyorsunuz. Sonra da bir server açıyorsunuz. Server diyorum. Klasör açıyorsunuz arkadaşlar. Klasörü açalım. Açıyorsunuz ve nerede o Minecraft server? Bunu o klasöre atıyoruz arkadaşlar. Sonra da ilkten onu başlatmıyorum. Ben Hamachi'ye giriyoruz arkadaşlar. Böyle Hamachi başlatılıyor diyor. Yani ben benim zaten bir kaydolduğum için benim Hamachi'm var oyunda. Bir dakika açılsın benim de. Evet arkadaşlar, bunlar benim Hamachi'deki arkadaşlarım. İlkten böyle yeni bir ağ oluştur ve yeni bir ağ katıl yazıyor. Siz onu orada birine tıklayın. Mesela yeni bir ağ oluştur. Oraya tıklayın. Buraya bak arkadaşlar. Ağ kimliğini yazın. Bana böyle yazılmayan bir şey, değişik bir şey yazın. Mesela Minecraft server benim zor bir şey. Deneme server bir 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 iki iki bir iki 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 üç üç falan filan işte arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlarınızı buraya davet ediyorsunuz. Onlar da Hamachi indiriyorlar. Sonra onlara buradaki ağ kimliğinin adını veriyorsunuz. Şifreyi de veriyorsunuz. Ondan sonra onlar buraya giriyorlar. Bakın şu I P çok önemli arkadaşlar. Onları sonra anlatacağım. Sonra herkes buraya girdim arkadaşlar. Bunu kapı bunu böyle aralıyorsunuz ve Minecraft server'a giriyorsunuz. Tamam. Dur, F P S'i yükselteyim de. Hmm. altmış F P S alalım. Tamam. Bu Minecraft server'a tıklıyoruz arkadaşlar ve çalıştır diyoruz.
Açılır şimdi o. Böyle bir dosyalar gelecek size arkadaşlar. Buradan böyle logs, server properties diye dosyalar farklı farklı gelecek. Bu e, açtım arkadaşlar. Nasıl yapılır? Şeyi bak, bakın geldi arkadaşlar. Bu nasıl yapılır artık böyle mesela Bandicam full crack yapma, Minecraft server kurma, Minecraft mod server kurma gibi şeyler de indireceğim. Artık her gün bir video. Mod tanıtımlarına hala devam ediyorum arkadaşlar. Map tanıtımlarını yapmıyorum. Çünkü sıkıcı geliyor artık bana. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, bu açık kalsın. Hepsi geldi gördüğünüz gibi. Buradan server property server tıklıyorsunuz. Dünyada birlikte birlikte aç yazarak not defteriyle birlikte açıyorsunuz arkadaşlar. En baştan başlayalım. Bununla hiç uğraşmayın arkadaşlar, bu üç falan şeylerle. Burada dünyanızın adını değiştirebiliyorsunuz. Map değiştirmek için çok önemli bu. Bu uçma arkadaşlar. Bunu istiyorsanız açıp kapatabilirsiniz. Bunu bilmiyorum. Sonra bakabiliriz. Bu server'ın portu, bunu hiç ellemeyin arkadaşlar. Bu, bunu da bilmiyorum. Burada serverinizin nerede doğacağınızı seedini yapacaksınız. Burada Fetch Game Mode yazıyor. Bu da arkadaşlar herkes oyunda admin olabiliyor. Bence bunu false yapın. Evet, server I P. Buna sonra geçeceğiz arkadaşlar. Bunları geçelim, geçelim, geçelim. Buraya serverinizin adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir yazayım. Yazıyordu ya. Dur. Yeniden deneyeyim de arkadaşlar. Bu arada aboneler bayağı bir düştü arkadaşlar. Şey yapmıyorum diye. Neydi onun adı? Ee, video çekmiyoruz diye. Bayağı bir düştü. altmış, altmış altı iken kırka düştü arkadaşlar. Sizden like atmanızı çok çok önemli, like atmanız veya izlemeniz. Lütfen videoma tıklayıp like atıp şey olabilirsiniz. Abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. En fazla on beş like istiyorum arkadaşlar. Her ne kadar like gelirse o kadar video gelir. Şimdi adımızı yapalım. Adı mesela server kuracağız. Bunu böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bunu biliyorum ben. Bu spawn monster. Canavarları göndersin diye yazıyor. Bunu true ya da false yapabilirsiniz. Bu da max players diyor. Yani kaç kişi girsin en fazla diyor. Bunu ben beş yapacağım. Fazla kişilik yapınca server kasıyor. O yüzden. Bu da game mode sıfır. Bunu bir yaparsanız herkes game mode bir olur. Bunu bence yapmayın, ellemeyin hiç. Bunu hiç bilmiyorum. A, koma, ay, biliyorum bunu. Bu komut bloğu çağırabilme şeyi yetkisi. Onu ben çağırmam. Default'ti hmm, ne onun adı? Barışçıl. Barışçıl'ın kaç seviye olmasını söylüyorsunuz. Burada P V P true, birbirinize vurmak true yazıyor. Birbirinize vurmak için açık yazıyorsunuz. En önemliye geldik arkadaşlar. Online modu false yapacaksınız. Neden? True yaparsanız arkadaşlar sadece premiumlar girebilir. False yapar, premium neydi ya? Premium yapmazsanız Ha işte false yapmazsanız arkadaşlar, neydi onun adı? Adını unuttum yine. False yapmazsanız server'e giremezsiniz arkadaşlar. Neyse, server I P'ye geliyoruz arkadaşlar son olarak. Hamachi'mizi açıyoruz ve bak, bakın şurada yazan yirmi beş doksan sekiz yüz otuz altı yüz seksen sekiz şeyini buraya basıyoruz. I P v dört adreslerini kopyala. Bunlar Windows yedi ve Windows sekiz için yapıyorsunuz. Bu ise hmm, bunu ise nerede o? Bir dakika. Demiştim bunu Windows yedi ve Windows sekiz için yapıyorsunuz. Bunu ise Windows X P için yapıyorsunuz. Ben buna basıyorum ve server I P'ye gidiyorum. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Ve bunu kapatıyoruz. Buraya istediğiniz kişiyi banlayabiliyorsunuz ya da istediğiniz kişiler gelebiliyor buraya adını yazdığınızda. Ops'a adminleri yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğerlerini bilmiyorum ben. Onları anlatmayacağım. Sonra Minecraft server'ı gene açıyoruz. Ondan sonra bunu kapatalım bir. Şunu koyalım gene. Şimdi açalım Minecraft serverımız. Evet arkadaşlar, Minecraft serverımız açıldı. Şimdi ise Minecraft'a giriyoruz. Girelim şimdi Minecraft'a. Minecraft yazısı çıkacak. Ha, çıktı. Biz bir ben bir durdurayım arkadaşlar videoyu. Geleceğim gene. Evet. Geldik arkadaşlar. O uzun bir uzun bir süre sürdü. O sizi bekletmek istemedim. O yüzden videoyu durdurdum. Hemen girelim. Benim skinim bu arada bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Server şeyiniz kaçsa bir yedi iki ise bir yedi iki sürümünü biliyorsunuz ve play diyorsunuz. Bu da olsun şimdi. Bu arada arkadaşlar bu oyunlardan birinden video çekebilirim. Takipte kal, kal, kalın. Hani her an bir video çekebilirim bunlardan birinde. Like gelirse tabii. En özellikle şunu çekeceğim yani ben ve et. Bütün gamerlar bunu oynuyor arkadaşlar. Ben de çekeyim dedim, oynayayım, oynarım hiç beklemediğiniz bir günde. Max Payne'leri çekerim arkadaşlar bazı günlerde. Kane'de zaten bir onu tamir edeceğim. Bozuk bir dosya. Call of Duty iki. Onu yaparız. Ee, W W E Raw iki bin onu yaparız. Bu hala doluyor bende. Yükleniyor. Bekleyeceğim bunun için. Transformers'ı çekmem bir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece peynir toplayıp buraya götürüyorsun. Bu da Minecraft. Orijinal oyun. Counter Strike çekebiliriz arkadaşlar. G T A San Andreas veya G T A üç de çekebilirim. G T A üç artık çekmeyeceğim arkadaşlar. Oyunu tamamen batırdım. O yüzden yani artık hiç çekmeyeceğim bir daha G T A üç. Sevmiyorum artık. Normal oyun videoları çekeceğim. Kafa topu mafa topu internet saçma oyunları da çek.
Ee, bu videoda intro koymayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü intromu değiştirdim. Arkadaşım onu bana renderlıyor benim için. Ee, yarın ancak koyabilirim yarınki videomda introyu. Yarın da zaten ne çekeceğimi söylemeyeceğim. O sürpriz bir şey. Tahmin edebilirsiniz siz. Gir. Şu yanıt vermiyor ya. Pas hep geliyor bana ya. Ha, evet geldik arkadaşlar. Çok oyunculu diyoruz. Girer şimdi o. Şunu sil. Ve arkadaşlar oraya Hamachi'mizin I P'sini yazıyorsunuz. Bakalım kaç dakika olmuş. Aa, daha var. Ve koyuyorsunuz ve bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi server kuracağız. beş kişilik bir server. Katıl diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar server'a girmiş bulunuyorum. Bakın bu benim. Gelin server arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha fazla video istiyorsanız bak şu koyunlar için bir like atın arkadaşlar. Bak. Şu koyunlar üzülmesin. Gariban koyunlar. Üzülmeyin siz. Like'lar çok önemli bizim için. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki nasıl yapılır videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.